İnsan bedeninin ölümden sonraki süreçte neler yaşadığı uzun yıllardır tartışılan bir konu. Rigor mortis olarak literatüre geçen bu süreç her canlı için aynı şekilde gelişmiyor. Bilim insanları ilk kez solucanlarda bu sürecin nasıl yaşadığını gözlemledi. Ortaya ise ilginç sonuçlar çıktı. Bilim insanları bir ilke imza atarak solucanlarda ölüm sürecinin insanlardan farklı işlediğini gözlemleyerek önemli veriler elde ettiler. Buna göre insan bedeninin ölümden sonra yaşadığı rigor mortis adı verilen süreç solucanlarda henüz organizmalar canlıyken başlıyor. Bir solucanın ölüm anını görüntüleyen bilim insanları ölüm anının başlangıcından itibaren solucanın verdiği tepkileri inceledi. Ölmekte olan hayvanın vücudunda yaşanan hareketleri takip eden İngiltere'de bulunan University College London'daki görevli araştırmacılar elde ettikleri verilerin insanlarda yaşla birlikte gelen ölümcül hastalıkların daha iyi anlaşılarak engellenmesinde büyük bir adım olduğu görüşünde. Araştırmayı yürüten ekipte görevli bilim insanı Profesör David Gems, bugüne kadar hücre ölümleri yoğun şekilde araştırıldı. Ancak bütün organizmanın ölümü ve bu süreç hakkında çok daha az şey biliniyor ifadelerini kullanıyor ve elde ettikleri sonuçların önemine vurgu yapıyor. Rigor mortis nedir? Rigor mortis veya ölüm sertliği, kaslardaki biyokimyasal bir değişiklikten kaynaklanan ve ölünün uzuvlarını katılaştıran bir ölüm belirtisidir. Bu olgu oda sıcaklığındaki bir insanda ölümden üç dört saat sonra görülmeye başlar. on iki saat sonra doruk noktasına ulaşır ve otuz altı saat sonra ortadan kalkar. Yeni videoda görüşmek üzere.